Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün ten makyajımı yapıp geldim çünkü sizlerle yeni bir far paleti deneyeceğiz. Revolution'ın yeni gelen Creator Revolution Royal Color isimli bu far paleti inanılmaz güzel. Bu yaklaşık elime on gün önce falan geçti ve ben dayanamadım, kullanmaya başladım. Hatta böyle üç dört tane makyaj da yaptım. Renkleri muhteşem ya. Gerçekten aşık oldum palete. Şimdi sizinle bunu birlikte inceleyeceğiz. Bütün renklerini swatchlayacağız. Ondan sonra da bir göz makyajı yapacağız. Bir aldığımı, aydınlatıcımı falan uygulamadım. Onları da en son makyaja uygun olarak uygularız birlikte. Şimdi hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Palette toplam yirmi dört tane renk var ve renklerin hiçbiri birbiriyle aynı değil. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz genelde böyle büyük paletlerde birkaç renk hep birbiriyle aynı oluyor ama bunda hiç öyle bir durum yok. Paleti birazcık daha şey gibi düşünmüşler belli ki. Bir taraf daha soğuk alt tonlu, bir taraf daha sıcak alt tonlu gibi. Şu ortada da üç farklı tonda altın rengi var. Şimdi bunu yakından birlikte inceleyelim ve renklerine bakalım. Gördüğünüz gibi farların pigmentasyonu şahane. Bu arada palette kocaman da bir ayna var. O da bence gayet iyi olmuş. Bence paletin tek eksiği siyah renk. Yani şu kadar büyük bir paletin içerisinde bir tane siyah renk olsaydı bir de hani böyle gölge vermek için, koyulaştırmak için ya da kirpik dibine uygulamak için yani müthiş bir şey olurmuş. Tabii ki bu şu an paletin güzelliğini değiştirmiyor. Şimdi ben ilk olarak palette şuradaki açık yeşili alıyorum ve bunu şöyle katlanma çizgime uyguluyorum. Hatta sizi birazcık daha yakınlaştırayım. Pigmentasyona bakar mısınız? Yani bu kadar açık bir ton bile kendini çok iyi belli ediyor. Bu arada mat farlar biraz tozutuyor, bilginiz olsun. Şimdi de şu alttaki turkuaz renginden alacağım. Bu da yine açık bir ton. Fırçamı hiç değiştirmiyorum. Bunu da onun hemen bir tık altına uyguluyorum. Bu arada eğer isterseniz bu paletle bir palet dört farklı makyaj da yapalım. Çünkü yani çok eğlenceli bir palet. Hak ediyor diye düşünüyorum. Ve şimdi şuradaki yeşilden alıyorum. Bunu da şöyle dış kısımlara doğru uyguluyorum.
Renkli makyaj sevenlere gerçekten önereceğim bir palet oldu açıkçası bu. Hani hem renk hikayesi hem pigmentasyonları hem dağılabilirlikleri açısından çok güzel. Şimdi temiz bir fırça aldım ve buradaki ten renginden alıyorum. Birazcık geçişlerini yumuşatmak istiyorum. Işıltılı renkler de üst üste uyguladığınızda çok güzel birleşiyor. O yüzden istediğiniz rengi de elde edebiliyorsunuz. Aynı şey matlar için de geçerli. Fırçamı ilk olarak yeşilden aldım. Çok az bir şey ıslatacağım. Ve bunu boş bıraktığım yere uyguluyorum. Yeşilin güzelliğine bakar mısınız ya? Çok iyi. Şimdi aynı fırçayı az önce size gösterdiğim şu renkten alacağım. Bu böyle cam göbeği mi denir? Öyle bir ton. Bu sefer ıslatmıyorum. Şimdi uyguladığım yeşilin üstünden şöyle birazcık geçiyorum. Şu uyguladığım mat renklerle daha bütünleşen bir renk elde etmiş oldum böylece. Şimdi hemen bu tarafa da geçiyorum. Şimdi gelelim alt kirpik dibime. İlk olarak şuradaki pembeden alacağım. Bunu iç kısımlara uyguluyorum. Ardından fırçamı şöyle elimde biraz temizledim. Ve şu güzel mor renkten alalım şimdi. Bunu da alt kirpik dibimin dış kısımlarına uygulayacağım. Ya renkler kendini o kadar güzel gösteriyor ki. Hatta bir de şöyle bir şey daha yapalım. Şurada çok güzel bir açık tonda ışıltılı renk var. Şöyle kalem uçlu bir fırçaya bundan alıyorum biraz. Bu diğerlerine göre birazcık daha az ışıltılı bir renk. Yani diğerlerininki çok yoğun. Bu farınki diğerlerine göre birazcık daha ım, zayıf kalıyor. Bunu tam olarak şu kısma geçiyorum. Ya böyle bu gözü büyüten bir hareket bence. Ve son zamanlarda bayağı seviyorum bunu yapmayı. Şöyle birazcık daha aldım. Bunu da göz pınarıma uyguluyorum. Hatta bir minik daha aldım ve bunu da kaş altıma geçiyorum. Çok tatlı görünmüyor mu ya? Şimdi alt kirpik diplerime N Y X'in Epic Wear serisindeki göz kalemlerinden pembe olanını uygulayacağım. Pink Spirit isimli. Ve biraz da eyeliner geçeceğim sadece uç kısımlarına. Bunun için de son zamanlarda favorilerime giren I Heart Revolution'ın Tasty Watermelon isimli bu eyelinerını kullanacağım.
Ya bununla istediğiniz incelikte eyeliner çekmek o kadar kolay ki. Ve maskara olarak da Maybelline'in Sky High maskarasını kullanacağım. Maskarayı bu sefer birazcık daha hafif uygulamaya çalıştım ki renklerin o böyle bütünlüğü gözüksün iyice. Alt kirpik dibine uygulamasak mı diye düşünüyorum da. Neyse hadi çok az bir şey şöyle değdirelim. Allık olarak favori allığımı uygulayacağım. Missha'nın Juicy Pink serisinden bu jel allıkları. P K sıfır bir rengini uyguluyorum. Çok az kaldı ve çok üzülüyorum. Çok güzel bir pembe tonu ve yapısı o kadar güzel ki. Yani günlük makyajımda sürekli bunu kullanıyorum. Şöyle buralara kadar getiriyorum. Böyle renkli makyajlarda bu hareketi seviyorum ben. Çok az bir şey de burnuma geçeyim. Aydınlatıcı olarak da L A Colors'ın aydınlatıcısını kullanacağım. Bendeki şampanya rengi. Çok beğendim bunu gerçekten. Müthiş parlıyor ya. Şimdi hemen bir sprey sıkacağım yüzüme. Essence'ın Hello Good Stuff isimli üçü bir arada mistini kullanıyorum. Ve ruj olarak da son zamanlarda favori rujlarım arasına giren bir ruju kullanacağım. Maybelline'in Ultimate serisinden beş yüz doksan dokuz More Mauve rengi. Çok güzel bir ton. Bunu sizinle birlikte denemiştik zaten. Rujun renginin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok iyi. Ve makyajın son hali bu şekilde. Şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Ben gerçekten bu Revolution'ın yeni paletini inanılmaz beğendim. Eğer böyle her rengin içinde olduğu kocaman bir palet arayışındayım diyorsanız bu palete bakın derim. Pişman olmayacağınıza eminim. Ve videonun sonuna geldik. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı da heyecanla bekliyorum. Siz bu paleti nasıl buldunuz? Aşağıya yazın lütfen. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.